Bu dosya, bu dosyada haber yaptığı söylenen Hülya Kılınç'ın, müvekkilim Hülya Kılınç'ın aslında bu noktadaki ifşa tırnak içerisinde söylemi cenazenin defnedildiği yerdeki bir muhtarın sosyal medya paylaşımıyla aslında ortaya çıkıyor. Yani bir ifşa varsa o köy muhtarının aslında sosyal medya paylaşımıyla çıkıyor.
Hmm. Muhtarla ilgili bir e, Tanık.
Tanık, bu dosyanın tanığı.
Tanık. Tanık. Ha, muhtar paylaşıyor ama tanık.
Ee, ilginç olan muhtar paylaşıyor. Hatta ben daha bunu yine çarşamba söyleyeceğim. Net bir şey söyleyeyim. Muhtar on sekiz Şubat akşamı bunu paylaşıyor. on dokuz Şubat'ta cenaze var. dört Mart'ta Barış Terkoğlu Hülya Kılınç'ı gözaltına almak için gözaltına aldılar ve tutuklamaya sevk edildi. altı Mart akşamı Murat Ağırel alındığında biz bu dosyaya e, muhtarın paylaşımını koyduk.
Hı hı.
Murat Ağırel serbest bırakıldı altı Mart'ta. sekiz Mart'ta tekrardan çağrıldığında muhtar paylaşımını kaldırmıştı. Yani muhtar on sekiz Şubat'tan altı Mart'a kadar da ifşayı devam ettirdi. Bu tabii bizim olayımız şey değil.
Hı.
Muhtardır, başkasıdır. Yani biz eğer ifşa kavramını tartışıyorsak bunu tartışmamız lazım. yirmi iki Şubat'ta Murat Ağırel bir tweet atmış. Bu tweette ne yazmış? Şehitleri taziye nitelendiren, aslında üzüntüsünü belirten bir tweet. Orada bir kelime söyleniyor. Case officer memuru. Şimdi savcılık şöyle yorumluyor. Diyor ki bu case officer İngilizce, bu diyor Türkçesi M İ T mensubu demek diyor. Ve sen bunu yazarak M İ T mensubu demek istedin diyor. Ama bunu biz e, sözlüklere baktığımızda bunun karşılığının bu olmadığı açık olduğu gibi bir kişi zaten ifşa etmek istiyorsa hiç bunu dolandırarak case officer yazmaz, M İ T mensubu yazar.
Hmm.
Ben savcılık e, suç ceza sorgulamasında şunu söyledim. Yani Türkiye'deki İngilizce bilenlerin istatistiğini getirelim. Yani bu, bu ifşa olsa kaç kişi bu case officer'dan bunu algılar?
Evet.
Ama buradaki garabet şuydu. altı Mart akşamı serbest bırakıldığında yedi Mart'ta tweetler atılmaya başlandı. Hep aynı gazeteciler tarafından kendilerini gazeteci olarak nitelendiriyorlar. Bu isimleri anmaya gerek var mı bilmiyorum ama e, ve bunlar dediler ki e, nasıl serbest bırakılır?
Hmm.
Tutuklanmalı. Yazdıklarının elbet hesabı sorulacak.
Yani böyle bir algı başlatıldı Murat Ağırel ile ilgili ki çok tanıdık
Tabii.
Bu dejavu.
olduğumuz şeyler bunlar, değil mi?
Dejavu.
Tabii
Dejavu.
Evet.
ben tam olarak onu söyleyeceğim zaten.
Bu dejavu.
Evet.
Ya bu eskiden FETÖ vardı.
Hı hı.
Şimdi bu FETÖ, FETÖ oldu diyor.
Hatta bir kanalda sanırım bir yayında bunun itirafı da yapıldı.
Tabii.
Teşekkür edilmiş kendilerine e, bakanlık tarafından, değil mi? Ay siz böyle bir zemin hazırlayın, bir algı yaratın sosyal medyada.
Ha onu onu şeyde ben evet söyledim.
Bize de çok güzel bir bahane olur yeniden tutuklamakla ilgili olarak,
Evet.
Bir
değil mi?
Evet.
bir troll çok açık açık anlattı onu.
Anlattı.
Evet. Buradan devam etmem gerekirse aslında çok çok şey var ama özetleme, özetleyerek gitmek istiyorum. Yani burada e, serbest bırakılmasını, buna karşı olarak troll ya da gazeteci ne dersek onların algısını Türkiye'de çok ciddi anlamda e, hem siyasetin içerisinde aslında A K P'nin
Yani yeniden tutuklanması bu troll hesapların ya da kendilerini gazeteci olarak lanse eden ama aslında iktidara yakın olup o propagandaları yapan kişilerin oluşturduğu algıdan sebep.
sebeplerden biri bu. Ve yargıda böyle bir yapının olduğundan bahsediyor. Örnek vereyim, geçmiş dosyalardan bir gizli tanık çıkıyor bir dosyamda. E, hatta ismini de vereyim, Eren Erdem'in dosyasında. Ve onu savcıya bir gazeteci götürüyor o dosyada. Ve o savcı ifadesini aldı ve sonradan Hakimler Savcılar Kurulu sekreteri oldu. Yani Rütbesi yükseldi. Türkiye'de bir
Ki Müyesser Yıldız'la da ilgili isimsiz bir ihbar mektubu üzerine
evet.
Evet. Zaten bütün taktik budur.
gözaltına alınıyor.
Hep her zamanki gibi.
İsim, evet, isimsiz mektuplar ve şeyler ve İstanbul Adliyesi mefhumu da ortada.
Eskiden de böyledir hep.
Orada çok ciddi bir şey var.
Peki ben size düşmanım, isimsiz bir ihbar mektubu yazıyorum. Canım öyle istedi. E bu bir dikkate alınıyor mu?
Sizin kim olduğunuz, yani Sedef Kabaş'a büyük olursa dikkate alınır. Ee, ama bu işte başka bir gazeteci ise eğer iktidara yakın büyük olasılık almazlar. Çünkü şöyle bir durum var. Biz dosyalarda kimlerin bunu yaptığını da bilmiyoruz. Gizli tanığın ifşası diye bir suç var mesela. Bunu bilip söylediğiniz zaman ondan da yargılanıyorsunuz. Ee, çok tehlikeli.
Hayır, bu ne kadar tehlikeli? Bunun altını çizmek istiyorum.
Kimseyi karamsarlığa sürüklemek için değil, bilgilendirmek için bunları söylüyoruz. Sonraki çözümünü de söyleyeceğim.
Peki e, çarşamba ne olacak e, Sayın Cingil?
Devam. Çarş, çarşamba sanıkların, e, yani gazeteci dostlarımızın ifadeleri alınacak.
Ne öngörüyorsunuz?
E, yani şöyle, e, Barış Terkoğlu konusunda zaten bir muhalefet şerhi vardı. İkiye bir geç e, çıktı tutukluluğun devamı kararı. E, ve hukuki sorumluluğunda olmadığını görüyorum. E, ve dolayısıyla eğer ki siyasi bir karar vereceklerse Barış Terkoğlu'nun tek tahliyesiyle duruşmayı bitirebilirler. Ama bana hukuken bir soru soruyorsanız bütün sanıkların derhal tahliye edilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü MİT kanunundan yargılan, soruşturulmaya başlandı bu iş. Daha sonradan bu işi ağır cezalık hale getirmek için, yani kamuoyunda öyle bir noktaya getirmek için Türk Ceza Kanunu üç yüz yirmi dokuzuncu madde kapsamında bunu gizli belgelerin e, ifşasına getirdiler. Ne oldu? Heyete çıktı ve ağır cezalık. Ama asıl sebep şuydu. Katalog suçlar dediğimiz tutuklamaya sebep e, sıralanan suçların içine alındı bu dosya.
İçine koy.
Böyle olunca da şu an rahat rahat tutuklayı, tutuklarız diye düşünüyorlar. Ama MİT kanununa muhalefetten Türkiye'de on kişi bile tutuklu değildir. Altısı zaten bu dosyada. Asıl dosyanın e, eğer bir isnatta bulunacaksa ki hiçbir suç eylemi yok.
Hmm.
Bunları tek tek aslında anlatmak gerekirse MİT mensubunun ismini ifşa ettin diyorlar. İsim ifşa edilmemiş. Ne Murat Ağırel ne Hülya Kılınç.
Ama kamuoyunda ne kadar değişik bir algı var değil mi?
İşte
Yani devletin âli çıkarlarını e, e, hiçe sayarak, e, asla ifşa edilmemesi gereken bilgileri ifşa ederek, değil mi? Bir e, neredeyse ajanlık boyutunda bir
Evet.
Evet.
suçlamayla e, bir algı yaratılıyor.
bir siyasetçi Ümit Özdağ mesela.
Ümit Özdağ, evet.
yirmi dört Şubat'ta basın açıklaması yaptı. Milletin kürsüsünden bir basın açıklaması yaptı.
Evet. Evet.
Ve on sekiz Şubat ila yirmi iki Şubat arasında sadece bilindik her hesabın herkes tarafından takip edilen kırkın üzerinde hesap, isim verip hedef göstermeye gerek yok.
Tamam.
Yani nedir bu? Böyle bir haber duyuyoruz. Bu isimlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Hatta A K P'ye çok yakın ve birçok kanalda e, stratejist olarak çıkan bir isim bununla ilgili olarak yine bir tweet atmış.
Ama bunlarla ilgili herhangi bir hareket yok.
Hiçbiri yok. Hiçbiri yok ve daha ilginç olan ne biliyor musunuz? Bütün sanıkları ilk ifşa ile neredeyse suçluyorlar. Yani diyorlar ki mesela yirmi iki Şubat'ta tweet atan Murat Ağırel ile dört Mart'ta, üç Mart'ta haberi yapan Oda T V arasında bir fark görmüyor iddianame.
Hmm.
Yani diyor ki burada diyor ilk defa diyor şu unsurları yayınladılar. Burada da ilk defa fotoğraflarını yayınladılar. Hangisi ilk ifşa? İfşanın ifşası olmaz. Bir kere bu net.